Herkese merhabalar sevgili dostlar. yirmi bir Temmuz Cuma günü İstanbul Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bursa tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Orada da on koşulu bir program var. İzlemek isterseniz izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videoyu beğenip. Evet, abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bunun haricinde katıl üyesi olarak da destek verebilir veya teşekkürler butonundan da destek verebilirsiniz. İstanbul'da dört sentetik altı çim pist yarışı olacak şekilde on koşulu programla başlıyoruz tahminlere. Satış iki üç yaşlı Araplar bin dört yüz metrede çim pistte start alacaklar. İlk koşuda arkadaşlar dokuz safkan var. Bizim bu koşu için favori olarak göstereceğimiz safkan dokuz numara Umut Kızı ve beraberinde yedi numara Aşk ve Gurur. Ee, burada Kaya Ekürisi safkanları iki farklı ekürü olarak tabii ki baktığımızda iki farklı e, ekürüden diyelim hani e, safkanlar birbiriyle mücadele edecekler. Ben ikisinin arasında bir mücadele beklediğim için bu iki safkanla burayı geçeceğimizi belirtmek istiyorum. Başka bir safkandan bir beklentim yok. dokuz yedi iki safkanlı önerim size ilk koşuda olacaktır. İkinci koşuya geldim. Maiden üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metre çim pist yarışı olacak arkadaşlar. Burada on dört adet safkan start alacak. Evet, Halis Karataş'la birlikte Jacoboy beş numara benim bu koşu için arkadaşlar favorimdir. yirmi yedi gün evvelki ikinciliğiyle birlikte burada çimde tekrardan yine iyi bir performans sergilemesini bekliyorum safkanın. Bunun haricinde otuz beş gün evvel üçüncü olan ve dört yarıştır tabela yapan bir safkan Hışman Çizik'le El Trascantabrico üç numaralı safkan arkadaşlar bu koşuda önerilerim içerisinde bulunuyor. Burada on dört at var. Bunların içinde başka önereceğimiz at da var arkadaşlar haliyle. Ve de tabii işte Rain Melody on üç numaralı safkan on dört gün evvel, yani iki hafta evvel ikincilikle birlikte çim pistte e, iyi bir e, yarış koşabileceğini ispatladı ki o yarışta kazansaydı aslında büyük bir sürpriz olacaktı. Şu anda o kadar olmasa da yine de iyi gelecektir diye düşünüyorum. E, ve bir numara Guest of Honor Berkan Gökçe ile birlikte arkadaşlar son e, olarak yazabileceğimiz e, isim olarak gözüküyor veya Ultimate Decision e, yedi numarayı da yazabilirsiniz. Yani burada bir veya yedi sizin tercihinize kalmış ekstra yazmak istiyorsanız arkadaşlar. Ama esas baktığımızda beş, üç e, ve arkadaşlar on üç numaralı safkanlar burada kesinlikle yazılması lazım. Bu arada bir attan daha beklentim var, onu da söyleyeyim. Erhan Aktuğ'ya First Point on numara. Yine geniş kupon yapan arkadaşlarımız bu atı da değerlendirmeye alabilirler. Olası bir e, böyle geniş kupon istekleri varsa altı ata kadar falan çıkarım diyorsanız eğer e, böyle bir durumda yazabilirsiniz. Evet, üçüncü koşuya geldim. Şart beş dişi dört yaşlı Araplar bin beş yüz sentetik pist yarışı arkadaşlar. yedi safkan start alıyor. Bu yedi safkan içerisinde baktığımızda bizim e, sizlere burada ilk önereceğimiz safkan arkadaşlar Aydost olacak dört numara. kırk dört gün evvel altıncı olan safkan bir önceki iki yarışında üst üste kazanmıştı. Çim pistte de iyi performans sergilediğini biliyoruz genel itibariyle. Burada da sentetikte de yine iyi koşacak bir isim. bir kırk seksen yedi daha evvelden derecesi var. Safkan'ın yine burada iyi gitmesini bekliyoruz.
Evet, hemen ardından burada tercihlerimize yazabileceğimiz başka isimler var mı? Aslına bakarsanız var ama e, çok da Aydost'un kalitesine yakın olmadığını düşündüğüm için ben burada Aydost'u tek olarak bırakacağım arkadaşlar. Yani çünkü yazsak burada bu sefer şöyle bir şey olacak. yedi atı birden yazmış olacağız. Yani nereden baksanız hani atları azaltmaya çalışsanız da birbirine yakın göreceksiniz ve yazdıkça yazacaksınız. Ben bunun önüne geçmek için bu koşuda dört numarayı tek atmayı uygun buldum arkadaşlar. Burada hani en hazır gözüken safkan olarak da o gözüküyor. Yine dört numara Aydost Gökhan Kocakaya ile üçüncü koşuda tek. Dördüncü koşu beş safkan ikisi ekürü arkadaşlar start alacaklar. Şart üç iki yaşlı İngilizler bin üç yüz metre sentetik pist yarışı olacak arkadaşlar. Burası enteresan bir yarış. İki at uzun arayla geliyor. doksan sekiz gün arayla gelen Pitfall ilk yarışını kazanmıştı. Kaya Ekürüsü safkanı. Daha sonra The Best Running üç numara yine uzun arayla geliyor. doksan dört gün evvel altıncı olmuştu. Ee, Ekürüler tabii ki burada benim favorim. Main Force ilk yarışı dokuz gün evvel çim pist üçüncülüğü olan bir safkan. Selim Kaya'nın sahibi olduğu safkan ve yine Hard of Rock bir numara e, Mehmet Kaya ile start alacak. Yine Selim Kaya'nın sahibi olduğu safkan. Biliyorsunuz ki bu Mehmet Kaya'nın oğlu e, aynı zamanda. E, yani jokey olan Selim Kaya değil, onu bir söylemiş olalım. E, bir numara Hard of Rock arkadaşlar benim bu koşudaki favorim ve tek önerimdir. İki ayak üst üste tek olduğu için çifte vereceğim şimdi size. Fakat şunu söyleyeyim neden tek attığımızla ilgili. Pitfall doksan sekiz günlük bir arayla geliyor. Ben bu arayla gelip burada kazanacağını zannetmiyorum. E, ama olur da böyle bir düşünceniz varsa ya zaten tekim var niye riske edeyim diyorsanız da bir iki yapıp rahat da geçebilirsiniz. Yani risk almayıp bir iki de yapabilirsiniz ama ben bir numara Hard of Rock'ın Ekürisi Main Force'la birlikte bu yarışı mutlaka bir şekilde kazanacağını düşünüyorum. E, çifte atmak isteyenler üçüncü çifte de arkadaşlar dört numara Aydost arkası bir numara Hard of Rock deneyebilirsiniz. dört arkası bir üçüncü çifte önerimiz bulunmakta. Sıralı ikili için de yine bu koşuda bir arkası iki gelebilir arkadaşlar. Ama bir arkası dörtte sürpriz olmaz. Onu söyleyeyim. Dördüncü koşu için söylüyorum. Bir arkası iki veya bir arkası dört deneyebilirsiniz. Bu yarışta arkadaşlar tercihlerimiz bu şekilde. Evet, geldik beşinci koşuya. on beş handikap üç yaşlı İngilizler iki bin sentetik pist yarışı Gökhan Kocakaya ile birlikte Vefa İbrahim Aracı'nın sahibi olduğu safkan Vertigo üç numara bu koşudaki favori göstereceğim safkandır sizlere arkadaşlar. Hemen ardından bu yarışta beklentimin olduğu bir safkan var arkadaşlar. Mehmet Kaya ile birlikte Arsiyan sekiz yüz numara yirmi dört gün evvelki ikinciliğiyle birlikte bu yarışta şans bulabilecek bir safkan olduğunu düşünüyorum. Ayhan Kurşun'la Kurtar İkilisi safkanı Endless Time yedi numara. E, son yarışı kötü olsa da bu yarışta şans vereceğim bu safkana. Fırsat kollayacak bir isim. E, Dordapel dört numarayı yine tercih edebiliriz Akın Sözen'le birlikte.
Bundan sonra daha genişletecekler varsa eğer kuponu arkadaşlar iki numara Castellano Halis Karataş'la birlikte ve bir numara King Runner Eray Çizik'le birlikte arkadaşlar kuponlarımıza dahil edebiliriz. Geniş kupon isteyen arkadaşlarımız için bu önerilerimiz bulunmakta. Biliyorsunuz iki teke kadar çıkabiliyoruz. Tek olmasa bile ilk ayakta iki atla geçtik ve bir önceki ayakta hani dördüncü ayakta isteyenler yine tek atmasa bile iki atla da geçebiliyor. O yüzden gayet buraları geniş oynayabileceğimiz bir kupon mevcut. Aynı zamanda ikinci altılı ilk ayağı olduğu için tabii daha sağlam da tutmak istersiniz. Altıncı koşu Maiden üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz çim pist yarışı. Akın Sözen'de Junior West iki numaralı safkan. Vefa İbrahim Arıcı'nın sahip olduğu ekürüler burada Eren Aktu ile Fiddle Away ve Northshield Gökhan Kocakaya ile birlikte arkadaşlar dört numarayı öneriyoruz. iki, dört daha sonrasında Mertcan Çelik'le birlikte Tit for Tat yedi numara. Ee, ondan sonra arkadaşlar İzzet Aksoy'un sahibi olduğu safkan İlker Soyat'la Anadolu Sefası sekiz numara. Buradaki önerilerim olacak sizlere arkadaşlar. İsteyenler Paladin beş numarayı da Mehmet Kaya ile yazabilir. Evet, geldik yedinci koşu Ahmet Atman koşusu beş safkan. Kısa vade sekiz, üç yukarı İngilizler iki bin dört yüz metre çim pist yarışı olacak. Arkadaşlar bu koşuda beş safkan start alıyor. E, favorin kim derseniz benim favorim arkadaşlar bu yarış için Artsman üç numara Halis Karataş'la birlikte kazanmasını bekliyorum bu yarışı. E, ben burada Artsman'i size tek olarak vereceğim. yedinci koşuda üç numara Artsman benim tekim. Ama tabi burada Zolomum'u tek atacağım diyen varsa veya Zaferet için tek atacağım diyen varsa hiçbir şey diyemem. Yani tamamen kendi tercihinizdir. Bu yarış artık öyle bir koşu. Kısa vade sekiz diyoruz ama grup üç, grup iki belki ayarında bir e, atlar var burada. beş numara haricinde söylüyorum. beş numara da zaten tabela için koşuyor anladığımız kadarıyla, böyle diyebiliriz. Büyük bir sürpriz yaratmadığı müddetçe öyle gözüküyor. üç numara Artsman benim tekimdir arkadaşlar. sekizinci koşu altı safkan. Kısa vade yedi, dört yukarı Araplar bin dört yüz çim pist yarışı. Arkadaşlar bu koşuda iki numara Yetim Ali favorim. Ee, hemen ardından Lima beş numara Gökhan Kocakaya ile birlikte e, tercihlerim arasında olacak. Daha sonra Deniz Şövalyesi üç numarayı yazacağım. Burayı üç atla geçeceğim arkadaşlar. Ee, ama daha geniş yapacağım diyen varsa yedi atı birden, şey, düzeltiyorum altı atı birden yazıp geçebilirsiniz arkadaşlar bu koşuda. Ya üç at ya altı at şeklinde iki farklı oyun veriyorum. iki beş üç benim sıralamamdır ama daha fazla at yazacaklar altı atı birden yazıp hepsi yapabilirsiniz. dokuzuncu koşu Maiden üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metre çim pist yarışı arkadaşlar bu koşu. on üç safkan start alacak burada. Benim ilk tercihim Akın Sözen'le e, Halaluka. Burada iki numaralı safkan arkadaşlar olacak. Hemen ardından üç numara King's Ransom diyeceğim. Mertcan Çelik'le birlikte Duygu Fatura'nın sahibi olduğu safkan. Daha sonra arkadaşlar bu koşudaki bir diğer tercihim yedi numara Tırkaz olacak. Burada da bu safkandan beklentim var. Verdiği bir aylık arayla birlikte daha iyi hazırlanmış olabilir. Kurt Ekürüsü safkanı burada. Adem Aslan'la Nevacan on bir numara arkadaşlar. Buradaki son tercihim olacak.
Evet, e, geçiyorum bir sonraki koşu, onuncu koşu aynı zamanda sonuncu koşu olacak. on altı handikap, dört yukarı Araplar, iki bin metre sentetik pist yarışı. Mehmet Akyavuz'da dört numara Cüda, e, Ayhan Kurşun'la üç numara Darlöy arkadaşlar, iki numara Halay Berkant Gökçe ile birlikte ve beş numara Eser Alp e, Görkem Özçelik'le birlikte arkadaşlar. Buradaki bizim önceliğimiz olacak olan safkanlar. Fakat on dört tane at var. Daha fazla at yazacak arkadaşlarımız için önerilerimiz bulunmakta. dokuz numara Zafer Rüzgarı, altı numara Gece Kralı arkadaşlar, bu iki atı e, ilave ederek e, burada e, daha geniş bir oyunda yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde bu videoyu bitiriyoruz. Diğer videomuz yayında da izlemek isterseniz şayet kanalımıza abone olup videomuzu beğenip dileyenler katıl üyesi olarak izleyebilirler. Bursa tahminlerini de izleyebilirsiniz diyorum arkadaşlar ve herkese de bol şanslar diliyorum.